Afyoresel kanalından hepinize iyi günler arkadaşlar. Sucuğun doğal bağırsağa basılmış olması lazım. Bu lezzetini çok etkiliyor. Klasik marketlerdeki gibi plastiğe basılmış olmaması gerek. Bunun sebebi doğal bağırsağa basıldığı zaman sucuk hava almaya devam ediyor. Hava almaya devam ettiği zaman olgunlaşabiliyor. Olgunlaşabildiği zaman da lezzeti daha güzel oluyor. Yani tam fermente olmuş oluyor. Dolayısıyla plastiğe basılan sucuk tam olarak sucuk olma eğilimini gerçekleştiremiyor. Bir ikincisi bu şekilde mozaiksi yapı olması lazım. Biz burada sucuğumuza tereyağı kattık ama sucuğun kendi yağında pişmesi lazım. Yani bu sadece kendi yağı değil, bu da çok fazla. Hani sucuktan çıkması gereken yağ olarak fazla. Kendi yağında pişebilmesi lazım. Afyoreselle afiyetle.